Evet, Gersan Elektrik hissesinin grafiğini inceleyeceğiz. Başlamadan önce yasal uyarı metnimizi okuyabilirsiniz. Hissemizin hemen grafiğini açalım. Açmadan son bir sene içerisinde %83 oranında kar yaptığını görebiliyoruz. Son bir ay içerisinde eksi 6, son bir haftada eksi 3, bugün ise eksi 4 ne yapmış? Aşağıya inmiş durumda hissemiz. Hissemizin grafiğini açalım. Bu arada arkadaşlar sesin çok düşük geliyor hocam diye yorumlar gelmeye başlamıştı. Ondan dolayı bir mikrofon aldım. Fakat o mikrofonda da bu sefer sesin boğuk geliyor hocam diye bir iki mesaj gelince artık o mikrofonu da değiştirdim. Yaklaşık bir saat önce yeni bir mikrofon geldi. Şu anda sesim nasıl geliyor? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet, şimdi Gersan Elektrik hissemizde düşüş ne zaman başlamış? Düşüş ayın 3'ünde başlıyor. 4'ünde, daha doğrusu araya bir cumartesi pazar gelmiş, 6'sında da sat sinyali oluşmuş arkadaşlar. Burada görüyorsunuz bizim beyaz çizgimizin altına indiği anda sat sinyali oluşuyor ve o günden bugüne hissemiz aşağıya doğru düşüşünü sürdürüyor. Bugün gelmiş olduğu nokta önemli bir nokta mı? Önemli bir nokta. Aslında geçmişteki son birkaç ay içerisindeki en dip seviyesine bugün gelmiş. 18.50, 18.55, 60'lara gelmiş. Buralardan yukarıya dönmeye müsait mi? Müsait. Fakat sıkıntılı bir durum var. O sıkıntı da şu arkadaşlar. İki tane sıkıntılı durum var. Birincisi, hissemiz son 125 gün içerisinde zaten yani yakın zamandaki son 125 gün içerisinde %250 oranında yükselmiş. Sonrasında hafif aşağıya doğru eğilmiş, yatay bir pozisyonda birkaç haftadan beri hareket halinde. Ama bu hissemizin hani yukarıya dönebilmesi için özellikle şu zarardan bir kurtulması gerekiyor. Hissemiz son iki dönemden beri çok ciddi zararda olduğu halde, yıllıkta da zararda olduğu halde, öz kaynakları eksi 38'leri gördüğü halde yukarıya gitmiş. Muhtemelen bu gidiş arkadaşlar tahtacısının etkisiyle olmuş. Bundan dolayı hani hissemiz yine yukarıya giderse tahtacısının etkisiyle gidecektir diye düşünüyorum. Normal şartlarda bu hissemizin daha da aşağılara inmesi daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Çünkü zararını artırmış bir hisse. Ama önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde hissemiz yeni bir bilanço açıklar, bu zarardan direkt kâra geçerse o zaman bir şeyler değişebilir. Ama bu kırmızılığı, bu ciddi zararın artışlığını sürdürecek olursa hissemizin kesinlikle çok çok aşağılara inmesini bekleriz. Yani 17.58'lere düşebilir, hatta 14.42'leri görme ihtimali var hissemizin arkadaşlar.
En iyi ihtimalle 16.50'lerde bir yataya da bağlayabilir. Böyle bir ihtimal söz konusu GEREL kodlu Gersan Elektrik hissemizde ki zaten PD bölü DD değeri de 11 rakamına ulaşmış arkadaşlar. Bundan dolayı hissemiz çok pahalı konumda. O yüzden hani yeni giriş yapmak için ideal bir hisse gibi durmuyor diyelim. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. En ideal hisselerin analizine ulaşabilmek adına katıl tarafına gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada yeni bilançoların da açıklanmasıyla bütün hisselerimizi biz tek tek elden geçiriyoruz. Bazı hisseler bizim radarımızdan çıkıyorlar. Bazıları da ilgi alanımıza giriş yapıyorlar. Bu içinde bulunduğumuz dönem önemli bir dönem. Özellikle hani rastgele seçim yapmamak gerekiyor. Nihayetinde birkaç ayınıza mal olabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Katıl tarafını bir inceleyin. Hoşça kalın.